Şu Buda'daki rahatlık kimde var ya? Buralara kadar ayakkabıyla geliyoruz. Şurada çıkartıyorlar. Girişe kadar böyle. Ay ıslakmış orası da. Allah cezanızı vermeye sizin. Haşmetli kralımız orada tüm endamıyla bizi karşılıyor, selamlıyor.
Bu kadar merdiven insan neden böyle topuklularla çıkar? Bu da, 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 bu da.
Bu da bu da bu da bu da bu da. Yani ben şahsen tam diyorum daha tapınaklar ne, sıkacak artık, daha ne kadar güzel olabilir ki diye. Şöyle güzelleri çıkıyor yani, altında bir de parlayınca böyle güneşten. Ne varsa köylerde var ya vallahi. Her yerin köyü güzel. Köyüm de köyüm. Sabah manzaramız arkadaşlar. Chiang Mai. Bu arada dikkatimi çekti bakın. Mahalle arasında sürekli böyle food courtlar var. Yemek yerleri. Uzak Doğu Asya'da ev yemeği çok yapılmıyor. Genelde böyle yerlerde dışarıdan yeniliyor. Arkadaşlar günaydın. Bu sabahki kahvaltımız Chiang Mai'de son sabahımız. Tavuklu makarna. Ne kadar? 35. Yine dün yediğimiz tavuk salamlı mayonezli ekmek arası. O 22 idi galiba. Aynen. Bunlar 6'şardan 12. O da 29'muş galiba. Yok ya da bu 29, şu 22. İkisinden biri kahvede 16. Toplamda
Mis gibi.
porsiyon küçükmüş ama güzele benziyor. Makarna özledik ya vallahi. Gayet güzel bir tadı var. Nasıl hayatım?
Güzel, tuzlu değil, şekerli ama.
Ya böyle şekerli derken aşırı şekerli gibi düşünmeyin.
Domates sosunun şekeri gibi sanki bence.
Heh. Arkadan böyle yumuşak yumuşak hafif hafif geliyor o şeker tadı. Ya bu tatlara alışırsanız burada sıkıntı yaşamazsınız. Ya biz alıştık. Normalde ben tuzlu seven bir insanım, ona rağmen. Arkadaşlar nasıl tıkadı var ya. Güzel tıkadı yani. Küçücük porsiyon versin. Kişiyi iyi doyurdu yani.
Ben böyle ne güzel nizami park etmişim. Bizim Türkiye'deki gibi böyle çıkıntılık yapanlar da oluyor arkadaşlar. Yoktu.
Hani bizim 23 Nisan gibi her yerde okullu öğrenciler ellerinde.
Aynen. Bayraklar falan. Baksana sağdaki yöresel kıyafet giyenlere buraya gelmişler.
Karşı yolda dikkat et. Biz de mi buraya geldik henüz?
Ne bu? Aynen kral gibi bir şey aynen. Eski kral gibi. Şurada bir kenarda durup çekebilsek keşke.
Yavaş mı gitsen acaba buralarda?
Ralli yapıyoruz ralli. Virajlar çok güzel arkadaşlar. Doi Suthep'e doğru gidiyoruz. Wat Phrathat Doi Suthep Tapınağı'ndayız. Oturmuş bu da. Yokuş çok fena yordu arkadaşlar. Daha da bayağı var gözüküyor. Oo. Gidiyor. Şöyle de güzel bir tapınak sunak.
Tosunun etrafında bir tırtıl. Tüylü bir tırtılmış bu. Adam o şeyin tırtılın tavafını bozdun. Yaprağı mı koysaydı?
Nasıl satıyor kendisini gördün mü? Çıktığımız merdivenler arkadaşlar. Daha da çok var çok.
Kadınların bence kendiyle ilgili bir problemi var.
Niye?
Bu kadar merdiven insan neden böyle topuklularla çıkar? Kendi garizi olmayan bunu yapmaz bence.
Evet arkadaşlar, Doi Suthep'e doğru giriyoruz. Burada ayakkabıları çıkarttırıyorlar.
Bu arada sarong'da hediye olarak kullanmanız için veriyorlar arkadaşlar ücretsiz bir şekilde. Bazı yerlerde kiralık oluyor ama çok turistik olmayan yerlerde kullanmanız için veriyorlar. Çıkarken koyuyorsunuz. Aynı bizim camilerde olduğu gibi. Haşmetli kralımız orada tüm endamıyla bizi karşılıyor, selamlıyor. Buralara kadar ayakkabıyla geliyoruz. Şurada çıkartıyorlar. Girişe kadar böyle. Ay ıslakmış orası da. Allah cezanızı vermeye sizin. Bizdeki han mantığında yapılmış arkadaşlar. Girişi böyle bir han gibi bir yer karşılıyor. Hemen köşede de Wat Phrathat bizi karşılıyor. Haşmetli kralımız her zamanki gibi tüm ihtişamıyla <laughs> her yerde, her yerde. Sanki böyle kutsalmışçasına bir sürü yerde arkadaşlar böyle tapınak var. Oturan Buda var. Yatan Buda var. Uyuyan var. Her türlü çeşit her Buda var yani. Böyle şu tarzda Budalar var. Buranın yağmurlu olduğunu düşünemiyorum. Ayakkabılar iyicene fena olurdu. Arkadaşlar bakın. Bir şeyler sallayıp atıyorlar. Şans getirsin diye herhalde. Şu Buda'daki rahatlık kimde var ya? Çeşitli versiyonlarını, heykellerini böyle cam mekan içine koymuşlar. Manzara güzel çıkıyor buradan.
We are always talking about going to different places.
Altından bu cidden farklı ve güzel duruyor. Yani ben şahsen tam diyorum daha tapınaklar sıkacak artık, daha ne kadar güzel olabilir ki diye. Şöyle güzelleri çıkıyor yani. Altında bir de parlayınca böyle güneşten. Burada da Buda amca var. Kutsama yapıyorlar arkadaşlar.
Bu da mı bu da? Bu da bu da. Hayatım bak. Bu da bu da. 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 Bu da
Bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da.
Günah günah.
Haram haram. Easy easy. Tamam tamam.
Her yerde sunak var arkadaşlar. İnsanların sunakları arkadaşlar. Bal mumunu döküyorlar böyle devam etsin diye herhalde. Ya her şey iyi güzel de şu ayakkabısız girmek buralara açık alanda çok iğrenç geliyor ya. İğrenç gelmiyor mu aşkım sana da? Çıplak ayakla girmek böyle kirli kirli.
Yani birinin ayağında mantar varsa.
Bakın arkadaşlar. <laughs> İngiliz anahtarı kalmış yerde.
Gerçi bizim camilere de çıplak ayakla giriliyor.
Ya bizim camiler çıplak ayakta ama yıkıyorsun öncesinde. Bak burada yıkama yok. Şurası ıslattı, ayağın ıslandı.
Çorabın battı.
Çorap batıyor. Sonra çorabı ayakkabıya sokuyorsun, ayakkabı batıyor.
Temiz değil yani. Temiz olmadığı halde çıkarttırıyorlar.
Ya işin bak tam olarak şu geçtikleri yer arkadaşlar.
Yıkasınlar bari.
Şu halı ıslak. Çok saçma.
Çorapla girmek bizim hatamız belki de.
Yo. Nereden çıktık? Yanlış yerden çıktık. <laughs> Yani bakın burada millet hep ayakkabılarıyla dolaşıyor arkadaşlar. Biz insanlar böyle çıplak ayakla dolaşıyorlar oraya gidesiye kadar. Başka yerde koydurtmuyorlar. Çok saçma ya. Bakın amca çıplak ayakla dolaşıyor. Allah'tan eski yani artık ayakkabı eskidi yani. Altı, dışı, üstü. Şu özellikle bu gezide yırtıkları görüyorsunuz. Allah'tan eskidi de o yüzden dert etmiyorum ama yeni bir ayakkabı aldım mesela, onu giymiyorum. <laughs> Yani Bangkok'tan Atina uçağına binesiye kadar da giymeyeceğim gibi gözüküyor. Haşmetli kralımız da burada. Arkadaşlar otopark konusunda çok iyiler ya. Yani tapınaklarda falan otoparklar ücretsiz oluyor genelde. Birazcık yürütse, uzak da olsa iş görüyor yani. Aynen, şimdiye kadar hiç ödemedik. <laughs> Güzel bir çözüm. Dağın zirvesine gidiyoruz gidebilirsek.
Korna basan oldu gibi.
İtinayla korkunç yolları buluyoruz.
Mutlu buluyor mu? Buluyor muyuz?
Bunun suçlusu bu bey. Yola bak sen.
Yola bakıyorum zaten.
Dikkatini dağıtma.
Zirvenin peşindeyiz. Ne yapalım?
Zirve seviyorsak.
Yalnız yollarda bile yosun var arkadaşlar. Çok enteresan değil mi ya?
Evet, o da kaygan yapıyor yolları.
Bir tane manzara izleme noktasına geldik. Muhteşem ya. Aşağıda bir köy. Bulutların üstündeyiz şu anda.
Yok. Boş ver, görünmez.
Uy. Uy. Köpek mi ses çıkartıyor fena.
Bir tane var, o bekliyor, iyi bari. Yavaş kornaya bas.
Gözükmüyor ki.
Korna duyunca
Neyse tepeyi görüp döneriz ya.
taş var.
Abo. Bir köye geldik arkadaşlar. Khun Chang Khian köyüne geldik. Doi Suthep'in ilerisinde. 7 kilometre 30 dakikada aldık. Siz düşünün yolları. Ama yollar çok güzel yerlere çıkıyor.
Chiang Mai'nin son köyündeyiz. Bir dağ köyü burası. Herkes trekking yapıyor.
Aynen.
Herkes dediğim yani 200-300 kişi falan gördük galiba.
Tuğladan evler, marketler.
Küçücük köy ama. Şöyle etrafa bakalım.
Şık gibi.
<laughs> Çocuklar. Trekking değil, maraton varmış arkadaşlar. Biz de maratoncuların yoluna girmişiz. <laughs> Çıt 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 Bak bak geriye. Burada da koş kızım koş diyorlar. <laughs> Koş oğlum koş, az kaldı diyorlar. <laughs> Amcamıza bak yani.
Vallahi helal.
Biz de Mutlu'yla diyorduk ki böyle bir şeye katılmak herhalde büyük bir adanmışlık istiyor.
Aynen.
Gerçekten de öyle.
Vallahi helal olsun.
Amca 70-80 yaşında adamış kendini.
Yok o kadar yoktu ya. 50-55'lerindeydi.
Vay be. Neyse bilmiyorum.
Sakalını uzattığı için öyle gözüküyordu.
Sakallar yaşlı görünüyor değil mi Mutlu?
Yes.
<laughs>
Bildiğimiz köy işte ya yani. Şöyle ufak bir market de var arkadaşlar. Her şey şu yol üstünde. Böyle gidiyor.
Şunlara bak.
Evet yavrum.
Bak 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 bak. Cik cik cik. <laughs>
Minnacık. Oturacak yer yok yani.
Ya düşeceksin sen oradan. Uçabiliyor musun yoksa?
Manyak mısın ya?
Uçabiliyor musun sen? Bunlar kalktılar.
Ne varsa köylerde var ya vallahi. Her yerin köyü güzel. Köyüm de köyüm.
Evet. Buraların köyü de ekstra güzel.
Ya belki çok bir şey gösteremeyeceğiz ama hoş. Farklı. Güzelliği farklı.
Bitki örtüsü çok yoğun. Hayvanlar farklı hep.
Çayların tadı bir farklı mesela. Sütlü tayı çayı hoş. Buzlusunu aldım. Mesela farklı bak. Bunların çayı turuncu gibi böyle. Enteresan. Kahvemsi duruyor ama çay tadı geliyor.
Aslında bu çayla o çay aynı olur diye düşünüyorduk ama değil. Bu yeşil çay aynı değil.
Tadı aynıdır ki. Bakayım mı?
O siyah çay sanki, bu yeşil çay gibi.
Heh, olabilir.
Yani bizdeki siyah çay mantığı.
Tadı benzer ya. Şekerli birazcık.
Yeşil çay işte.
Çay işte yani. Her türlü.
Ya bu bizim siyah çayın
Tatlandırdıkları için. Belki daha yoğun haşlıyorlar.
acı olmayan demli çay tadı var bunda.
Heh.
<laughs> Acı değil ama çok demli bir çay gibi.
Şimdi dikkatimi çekti arkadaşlar. Baksanıza şunlara. Derya kuzuları. Şöyle bir teras oluşturmuşlar. Şu yağmur ormanlarının, yağmur ağaçlarının böyle bir yaprağı bir insan büyüklüğünde gibi. Kameradan çok belli olmuyor ama her yer böyle tepelik buralarda. Yol çökmüş. Arkadaşlar köy yolu bile değil. Resmen tek şeritlik yol.
Tuk tuk yol.
Hah. Motosiklet yolu.
Ve iki araba karşılaşabiliyor burada. <laughs>
Ama yine de bir şekilde geçiyoruz. <laughs> Böyle milim farkla geçiyoruz.
Ceplere gire gire.
Adamlar yine de elektrik getirmişler bu yollara ya. Bu yolda arabanın sağına soluna hakim olamazsanız yani gidemezsiniz ya. Fena. Bir tane taksici durdurdu. Sarayın orada. Adam gitmeyin diyor. Dedik yol açık değil mi? Açık. Ama çok dar diyor. İsterseniz 100 bahta götürebiliriz diyor. Dedim abi sen kimle ki sen beni ne zannediyorsun? Kim zannediyorsun yani? Hey, hey gidi hey. Biz nerelerden gelmiş adamız.
Ve iyice korna bas. Girmesinler.
<clears throat> Ufak ufak cepler var sadece arkadaşlar.
Çok korkunç.
Ve sıkıntı düşük banket var yan tarafta. Böyle bir aptallık yapmışlar. Yan taraf hemen uçurum. Ya da şöyle gördüğünüz gibi çok keskin. Direkt betonları yerleştirmişler. Giremiyorsunuz. Çok sıkıntı yaşatıyor. <clears throat> Bu yüzden 6 kilometrelik yol 30 dakika sürüyor.
<laughs> Bir de Hilux'lar falan bazen aşırı hızlı geliyorlar ya. Şu yola göre. Direkt resmen kafa kafaya. Otlardan da bir şey gözükmüyor.
Geliyor. Dur burada.
Duracak yer yok ya.
Sen bas. Karşılaşırsın. Arkadan mı geliyor?
Ha, motosikletmiş. Ama.
Bas kornaya geliyoruz der gibi iki üç defa bas.
Yok, motosikletlermiş onlar. Motosikletler hızlı gidiyor arkadaşlar. Gerçekten tropikal iklim bir farklıymış arkadaşlar ya. Yani mevsimi, yağışları, orman bitkisi olsun. Şöyle trekking yapanlar da var.
Aileler.
Şu an tek şerit yürüyor. Bakın her yerde korna çalın diye uyarı asmışlar.
Burası tam U dönüşü.
Cidden tam U yani.
Yol terletiyor insanı.
<laughs> Elif sadece yolcu koltuğunda <laughs> düşünün yani.
Durmam lazım burada. Aşkım yol çok düşük.
Evet, yol çok düşük. <laughs>
Yuvarlanacağız. Allah'ım çok korkunç.
Tam sınırdayız arkadaşlar.
Hayır yerde yoktu orada. Niye girdin oraya sen?
Adam çekilir diye ilerledim.
Soğuk soğuk terler attım.
Arkadaşlar yani lastik tam o asfalt bitiminin tam üstünde yani. Bir arabayla karşılaştığınızda. Bakın kenarlar da çok sivri. Tam giremiyorsunuz da.
Hayır deminki yer sivri değildi, uçurumdu direkt. Arabanın solu uçurumdu, görürsün videoda.
Görürüm.
Hayır, direkt uçurum da onu biliyorum. Burada sağ tarafta şeyler koymuşlar. Şöyle mazgal gibi böyle ince uzun. Genelde o taraftakiler yol veriyor. Bak arkadaşlar, gittiğimiz yollar. Tam olarak böyle. Kamp yeri burası da. Tekrardan yollar birleşti şu anda. Buralar daha güzel tabii. Ama doğası çok güzel ya.
Araba çıkmıyor. Uzun ince gidiyorum. Bir
Burası da sıkıntılıydı.
Şöyle yap, beni daha güzel kapatırsın.
Niye? Ha, fark etmedim ya.